Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Fatih ve bugün sizlere YouTube Premium A P K'sını göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle alttan vereceğim linke giriyorsunuz arkadaşlar. Ben kopyaladım. Şimdi yapıştır yapıyorum. Linke giriyorsunuz arkadaşlar. Size böyle bir alan çıkıyor tabi. Saniyenin geçmesini bekleyin arkadaşlar. Buradan size bildirim gelecek. Onlara tıklamayın. Başka yere yönlendirebilir. Bağlantıya git diyorsunuz arkadaşlar. Son adım diyor. Ve size böyle bir yer çıkıyor. Yavaş hızlı indir diyorsunuz arkadaşlar. Oradan da reklam geliyor. Onu geçiyorsunuz. Vesaire vesaire. Buradan Premium A P K'sını indiriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra A P K'yı kuruyorsunuz arkadaşlar. Kurduktan sonra size YouTube Müzik geliyor. Uygulama olarak arkadaşlar. Sonra giriyorsunuz. Hiçbir giriş işlemi uygulamadan giriş işlemi uygulamadan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada kendi müzikleriniz de var. Kütüphane. Kendi müzikleriniz de var. Artı olarak YouTube'dan istediğiniz şarkıyı açabileceğiniz bir özellik var arkadaşlar. Mesela Emircan İğrek Sapa'yı açalım. Gördüğünüz gibi arka planda çalabiliyor arkadaşlar. Herhangi bir işlem gerektirmiyor. Arka planda çalıyor. Bu uygulamada böyle bir şeydi arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Esen kalın, benimle kalın.